Oğlum traktöre bindim lan, bir şeyler oluyor beyler. Oo. Agalar var yanımda. Oo.
Spiderman!
Spidey geldi. Biz Batman değiliz kardeşim. Bizim tırımız var, tamam mı? Bizim Batmobile'imiz yok. Biz traktörle gezeriz usta. Bu da böyle yani racon.
Bütün dertler beni bekler yatağımın başucunda, esir kalır hep dile.
Dümenden Vlog'un yeni bölüme hoş geldiniz. Abi son Dümenden Vloglar, yaz bitiyor. Bu ya da bir sonraki vlog son vlog olacak. <laughs> Bir daha çekersem. Öyle abi, yaz bitiyor, insanlar falan da gitti. Bizim bu sokaklar zaten genelde boş olurdu, yine boş. Bugün şaşırırsınız ki evden sorunsuz çıktım abi, hiçbir şey olmadı. Anneannem falan gayet böyle güler yüzlü hoş şekilde çıktık. Agalar yeni motor aldım ha, motovlog. Şimdi motora çıkacağım aynen. <laughs> Oğlum traktöre bindim lan, bir şeyler oluyor beyler. Oo. Agalar var yanımda. Oo.
Spiderman!
Spidey geldi.
Bak bakayım amcaoğlu.
Oğlum bir radyo neymiş yok mu lan bunda? <laughs> Of of abim be.
Amcaoğlu sen buralı mısın?
Benim burada yazlık var.
Burada yazlık var.
He, yazları geliyorum.
Amcaoğlu şu yüzü göster bakayım.
Oğlum ben böyle, benim yüzüm böyle. Oo.
Az bir yeni yola çıkalım.
Şehrin şey yanı burası.
Spiderman'ı yakaladım.
Sakin yanı ora. Orada bir bok yok da bizi oraya götürüyorlar.
Aha.
Batman'i dikerim lan ben Batman'i.
Amına koyayım, millet traktörü mü şaşırsın? Traktör mü Spiderman'e mi amına koyayım?
Spider. Spider.
Motorla arkadan
Spider. Spider.
amcaoğlu hastaneye içeride adam çocuk var.
Hastane nerede oğlum? <laughs> Hastane nerede amına koyayım? Oğlum ben bu yolları nasıl döneceğim lan? Ben bu yolları nasıl döneceğim?
Ya video çekeyim video.
Çekiyorum oğlum, çekiyorum.
Aa poz ver adama.
Şimdi çekiyorum.
Sağ ol ha.
Vallahi görmedim.
Spiderman 4.
Abi Spider abi. Spider. Ben de seni çekiyorum lan abi, hayırdır lan. <laughs> Oo.
Evet, karşınızda Spiderman 4.
Spidey! Spidey! Wow! Spider! Spider! Spider!
Adam bak ağ istiyor.
Spider! Ne istiyorsunuz lan?
Hadi abi ya.
Spider!
Çenem hissetmiyor vallahi çarptı. Çene olsa iyi, karnımı hissetmiyorum amına koyayım.
Spider! Spidey geldi Karasu! Spidey!
Ananı sikeyim, eski yarışlarına ya. Ananı sikeyim.
Oradan yavaş git ya.
Valla duracağım öyle bir.
Oh!
Nasıl yeter?
Spider!
Nasıl amına?
Spider! Spider! Oğlum şey. Spider! Adam peşimizde tur atıyorlar.
Spiderman 4.
Spider! Ey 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 ey! Spider! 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 Spider!
Oğlum bizi kapıya kim döndürdü amına koyayım?
Spider! Spider! Bir bok yok oğlum burada işte. <laughs> Sırlar.
Spiderman 4.
Spider! Abi çevirmeye geldik. Polis var. Ne demişler? Yolumuz kısa, ödül büyük. Bu işte bir puşluk var. Yol kısa değildi aslında. Yol bayağı da uzundu. Teoriden böyle gittik. Bir saat dolandık. Gene de puşluk varmış abi bu işte. Bakacağız. Plakayı falan bulurlarsa. Ya ben aslında gitsem giderim. Çok uzakta değiliz gibi. Biraz uzaktayız aslında da. Niye gideyim oğlum, adamlarla buraya kadar geldik. Yolun sonuna kadar yani. Şimdi buradan gidebilirsek daha sonraki planlarım ne abi? Bir klaba falan gideriz. Burası zaten club işi gibi. Bir club'lar beni alır büyük ihtimalle. Zaten yazın sonuna geldik. Çok şey de yok. Beni diyorlardı, alacaklarını söylüyorlardı yaz sonu. Bütün club'lara bir uğrarız. Birine gireriz belki. Giremesek de takılırız ya sahil parkta öyle. Oğlum bu vloglarım aslında bayağı iyi gidiyor. Hiçbir şey planlamadan yapıyorum böyle. Bayağı action'lı, aksiyonlu falan geçiyor ama çok izlenmiyor beyler. İzleyin bakın. Geçen vlog denize girdim. Ondan önceki vlog Luna Park'a gittim bakın. Büyük büyük şeyler yapıyoruz. Ya şimdi benim burada şehir içinde bir ünüm var, tamam mı? Hani sosyal medyada çok fazla şeyim olmayabilir. Takipçim falan olmayabilir. Ama beni bayağı buranın büyük sayfaları falan paylaşıyor. Onun dışında ne bileyim. Bir yerlere çıkıyorum yani. Çoğu insan storiesinde falan paylaşıyor. Tabii benim ana hesabımı kimse bilmiyor. <coughs> O yüzden çok takipçim yok. YouTube, Instagram, TikTok ama burada herkes bilir yani. Buranın Spider-Man olarak, Karasu'nun Spider-Man olarak herkes bilir. Aslında Ankaralıyım. Bura benim yazlık zaten. Videolarda bahsediyorum. <coughs> Soruyor insanlar, konuşuyorum onlarla da.
O şekilde abi şu an biraz tatsız bir mevzu oldu. Oğlum şöyle adamlar geldi. Bunlar kim arkadaşlar? SWAT mı ne oğlum bu iş?
Bu özel ekip CIA söyle.
Ghost mu? <laughs> Bir şey bu. Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik aşkım. Ya kardeşim hiç gece biz renklenmedi, gecemiz karardı be. Şu çocuklar bir mutlu olmuşlardı.
Adam gel.
Şu çocuklar, konuşuyorum lan kim? Şu çocukları bir mutlu etmiştik bak. Gelirken çok mutlulardı böyle, keyiflilerdi, güle güle geldiler. Böyle talihsiz bir şey yaşandı abi. Plakayı şeyden takmıyorlarmış. Traktöre mi ne çarpıyormuş? Çözemediler de mevzuyu. Valla umarım ceza falan yazılmaz. Sıkıntı ya. Gelemediler de bayağıdır şeyiz ha, geliyorlar. Sorunu çözdük abi. Gene yoldayız. Şu an daha sakin gidiyoruz. Korna falan yok abi. Abi ben geleceğim yere kadar bıraktılar beni. Geldim buraya. Arkadaşlar tabii böyle bir sakinlik oldu o polis çevirmesinden sonra da sorunsuz çıktık. Ceza falan kesmemişler. Plaka bu arada çocukların sorunu yokmuş abi. Benle falan alakalı da bir durum değil bu arada. Benden dolayı da çevirme olmamış. Plaka yokmuş. Ama araç yeniymiş. Plaka basılıyormuş. O yüzden çevirdiler. Birazcık tuttular bizi. Sorun olmadı. Ceza falan da kesilmedi. Sağ salim geldik. Şimdi eseceğiz şimdi. Düşüyorum ha. Oğlum ben bu tarafta beach var diye buradan yürüyorum. Ha beach var. Bad beach. <laughs> Biz Batman değiliz kardeşim. Bizim tırımız var, tamam mı? Bizim Batmobile'imiz yok. Biz traktörle gezeriz usta. Bu da böyle yani racon. Batman ayağını denk alsın. Öyle baba parasıyla olmuyor. Bak halkın gönlünü kazandık. Halkın tırıyla gezdik bugün. Adam olacak Batman. Ayağını denk alacak. Şurada patates kafa var. Hiç yemedim orada ama adını seviyorum abi. Patatesi severim. Gözükmüyor oğlum orada. Değişik bir logosu var. Neyse gözükmüyor işte patates kafa. Bakın benim şey kuralım var abi. Gösterideyken maskeyi hiçbir şekilde çıkarma hani bak. Bir adamla yakınlaşsam bile şeyine, arabasına vesaire binsem bile asla çıkarmıyoruz. Niye abi? Çünkü zaman işte ne Spider-Man işte maskeyi açınca ne olacak yani bu işin zaten büyüsü maske. Bunu açtıktan sonra gaza kaçıyor. Bazen arada adımı veriyorum. Adımı zaten YouTube'da da mevcut. Söyledim birkaç kere. Yani yakalayan biliyor adımı. Adım hiçbir şekilde önemli değil abi. Adım, soyadım. Bu bilgiler zaten mevcut bilgiler. Bu bilgiler mevcut bilgiler. Bunlarla bir sorun yok yani. Sadece genelde adımı da söylemiyorum ama sorunca bazen diyorum işte Ceyhun diye.
O da o şekilde. Öyle yani, böyle eğlenmeceler falan yapıyoruz. Vallahi vlog tamamen tesadüf gerçekleşiyor arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz, ben o çocukları nereden tanıyayım yani. <laughs> Rastgele giderken karşıma çıktılar. Motorlular karşıma çıktı. Sonra traktörler falan derken güzel bir vlog çıkarttık gene. Hani sürekli çıta artıyor ve bu olaylar silsilesi rastgele geliştiği için daha da böyle bir heyecanlı oluyor. Yani ben de ne çekeceğimi bilmiyorum dışarı çıktığımda. Hani her çıktığımda diyorum ki abi bu kez ne konu bulacağım? Bu kez nasıl biraz daha çıtayı arttıracağım? Ve rastgele bir şekilde abi çıta artıyor yani, o yüzden. O da öyle, o da güzel bir mevzu. Ama çıta artıyor ama izlenmeler artmıyor anasını satayım. Daha ne yapacağım bilmiyorum. Ya en son anasını satayım biri beni paylaşacak böyle. TikTok, Insta falan. Onun videosu patlayacak. Aha, beach'e geldik dostum, oraya gireceğim şimdi. <laughs> Umarım gireceğim yani. Almadılar, almadılar. İçeride mevzu dönüyor. <laughs> Müzik dönüyor, şey dönüyor. Almadılar. Ben nerede şey atacağım? Kurt atacağım. Nereye gideceğim ben? Şurada bar vardı, bir şey vardı. Oraya gidelim. Nerede orası? Orası da sakin anasını satayım. Bir şey yok ki orada da ya. Action lazım, hareket lazım ya. Yeter be kardeş ya. O şeydeki kalabalık, danstaki kalabalık, dans biter bitmez bana toplandı abi. Fotoğraf çekildi herkes. Çocuğun biri çikolata verdi. Bunu yiyeceğiz şimdi. Oğlum çocuk annesine çikolata falan diyor da bu çikolata değil abi bu. Bildiğin sert taş gibi bir şey. Bunu saklayacağım. Çocuk bak ayak botumla. Bunu eve böyle götüreceğiz. Ben burada anahtarımı falan da taşıdım daha önce. Oradan düşmez, sorun yok. Şimdi şurayı bir hedef aldım. Oraya bir gideceğim, bakalım alacaklar. Gireyim mi abi? Tamam. Eyvallah. Almadılar. Orada almadı, eyvallah. Şu ilerideki yere gitsem belki alırlar geri de. Ya bak geçen sefer geldim. Dediler ki şey olunca alacağız. Almadılar gene. Ya gerçi zaten yaptım ben dansımı. Kardeşim ben halkla yaptım. Şeyler bok yesin, barlar bok yesin. Biçler de bok yesin abi. Bad bitchler de bok yesin. <laughs> Yeter be. Bir tane bir şey ya, dans yaptırmadınız. Şimdi bilimsel bir şey anlatacağım. Bu çocukların özellikle 2-3 yaş ya da 5-6 bile olabilir. Motor gelişimi şey olmadığı için şu...
Örümcek adam.
Ha abi.
Sen de çekilecek.
Ha tamam. Ha şey diyordum işte, çocuklarda 6-7 yaş. Ha tamam. Ya ha küçük çocuklarda motor gelişimi şey olmadığı için şu hareketi tam ha.
Nereden çalıyor oğlum o müzik? Düşüyorduk ha. Oğlum bak bir kız bana dedi ki yakışıklı mısın dedi, bir maskeyi aç falan dedi. O zaman bile maskeyi açmadım. Insta'dan yaz dedim ama yazarsa atacağız, DM atacağız. Oğlum bak ben çok şey gibiyim böyle sanki. İşte akıyorum alemler falan. Bir konuşamadım. İnsanlar çok fotoğraf çekiyor bu arada. Ya işte neyse, işin aslına geleceğim. İşin aslı şu ki hayatımda hiç kimse yok. Konuştuğum hiç kimse yok. Doğru düzgün arkadaşım yok. Hani hep ya var, arkadaşlarım var internette Allah'a şükür. Yazdığımda bana her zaman destek olabilecek arkadaşlarım var. Yani öyle çok yalnız falan da değilim yani. Gene buna da şükür. Hiç bunun olmadığı zamanlar da oldu. Hiç arkadaşımızın olmadığı zamanlar da oldu. Var şu an belirli bir çevrem var yani. Yabancı arkadaşlarım olsun, Türk olsun. Ama genel olarak böyle bir hani bir yalnızlık şeyi var hani, tamam mı, böyle şey anlamında aşk olsun, flört olsun, öyle hiçbir şey yok hayatımda. Yani öyle. Doğru düzgün. Yani bir bak ben şu an kostümlüyüm, tamam, ben bu kostümü giydiğimde birisiyim, tamam mı, bak bir şey sembolize ediyorum. İnsanlar fotoğraf çekiyor, şey yapıyor. Eve gidince bunu açtığım zaman belirli bir depresyon şeyine de giriyorum hani. Bir anda hiç kimse oluyorsun ya, herkesken bir anda hiç kimse oluyorsun. Oraya bir daha dalalım mı ya? Dalmayalım ya, yoruldum. Sonuç olarak neye bağlayacağım konuyu? Ya işte bak ben böyle kostümsüz çıkıyorum bazen. Geziyorum hani normal bir insan evladıyım da sonuç olarak, yani normal olarak da geziyorum. Mesela o zamanlar dönüp kimsenin bir kez bile bakmadığı bir insan ferdiyim. Yani bunu yaşayınca arada bunun bir depresyonlu insan yaşıyor yani. Bu doğal bir şey çünkü bak bir anda tüm gözler senin üzerinde, bir anda değil. Hani şey bu bak. Mesela bu normal bir YouTuber'ın yaşayacağı bir şey değil ya da normal bir medya fenomeninin ha. Hani mesela normal bir sosyal medya adamı olsun işte, mesela Rain Man olsun, o adam mesela yüzü açık adam hep var. Yani hep var. Adam hep kendisi yani. Hep belirli bir ilgi çekiyordur ama mesela zaten hep ilgi güzel bir şey değil bu arada. Hani o da bunaltıyor. Görüyorsunuz zaten yoruldum. Eve de dönüyorum, bugün çok bir şey de yapmadım. Ama benim yaptığım iş çok farklı bir şey yani. Sadece buyken tanınıyorum hani. O da öyle bir şey ya. Onu da anlattım, ne bileyim oğlum işte insan Gene de bir yok hiç oluyorsun yani öyle olunca. Şu an içimde bir tık pişmanlık var yani. Keşke o kıza detaylı Instagram'ımı falan verseydim. O dönmeyecek <laughs> muhtemelen, yazmayacak da. Ya yazarsa çok iyi olur ama %90, %80 <laughs> yazmayacak. Ya böyle bak, eve gideceğim birazdan. Hiç bir şey olmamış gibi normal hayatıma döneceğim ve bunun belirli üzerimde <laughs> oluşturduğu bir depresyon var yani. Üzülüyorum şey olunca. Eve gittiğimde, kendi odama yeniden kapandığımda. Ha bu arada benim tırla videolarım falan da düşecek internete. Dedemler falan beni çok sıkı takip ediyor bu arada Instagram'da falan. Nerede ne yapıyorum? Videolarımı falan izliyorlar da. Mesela bir kere elektrik direğine çıkmıştım. O zaman çok kızmışlardı. Bakalım bu tır mevzusuna ne diyecekler? Abi çaldı helvacı. Bakalım ne diyor abi. Şöyle çekeyim mi abi size? Bize ne bu abi?
Karadut.
Kara tutmuş arkadaşlar şu şekilde Baydar'da. Güzelmiş abi.
Gel bir fotoğraf çekilelim, paylaşalım.
Çekilelim. Şimdi abiler içecek verdi. Burada bir içeceğimizi içeceğiz. Ya şu içeceği bile şey oluyor bazen hani. İnsanlara yük olmasın diye şey yapasım gelmiyor ama adamlar ikram ediyor. Güzel bir şeymiş tabii bu arada. Sağ olasın. Hani bazı fenomenler falan gidiyor <laughs> bedava yemek yemeye çalışıyor. Bizde öyle bir şey yok abi. Bunlar gerçekten ikram yani. Adam kendi çağırdı bakın ben gidiyordum zaten. Güzelmiş ama hoşuma gitti yani, şey de oldum, enerjim de doldu. Reklam değil ama güzel. Orası da çağırdı beni, şöyle göstereyim. Her yeri dolanıyoruz. Şuradan bir çöp yok mu oğlum burada? Beni çağırdılar buradan. Kimi çağırdılar? Ha tamam. Şunu bir çöpe at. Çöp var mı orada? Orada da çekildik abi resmimizi.
Ceza yediniz mi siz orada?
Ceza adamın plaka yokmuştu. Plakaya basılıyormuştu, yemedik. Bir şey olmadı yani, sorun yok.
Kıyafeti nereden buldunuz usta?
İnternet ya. <laughs> Ya ben fenomenim.
Abi fenomen oldun.
Buralar tanıyor buralar beni ya. <laughs>
Maşallah aynı Spider gibisin ya.
Evet tabii gerçeğim ben ya zaten. <laughs>
Ya tamam.
Gel benimle de bir tane çekelim ya.
Aa yok işte daha olmadı. Çekilek oğlum. Klaplar hariç her yerde yüzümüz gülüyor anasını satayım. Bir klaplar almadı. Vallahi yüzünüz gülmesin klaplar kardeşim. Orada yok işte bilmem ne, yok yüzümüz gülmedi, yok şey, gülmesin kardeş.
Yoruldum yoruldum ha. Yorulma şeyime geldim artık. İyice. Hani şu an harbi eve gitmek istiyorum ya. Yavaş yavaş eve de yol aldım ama hala gören hala tutan oluyor. Kimseyi kırmak yok bak, herkes de çekiliyoruz fotoğrafımızı. Şeyimizi. Gene yani. Tam enerji var gibi. Devam. O içecek bayağı iyi geldi bu arada, sağ olasın. Baytar Burger miydi? Baytar neydiniz? Baytar Burger de orası. Ben Baytar'dan galiba şey aldım daha önce. Burger almıştım. Baytar alanı sattım. <laughs> Çukur varmış orada. Baytar öyle yani, yeni açılmış burgerci. Ula hayat, ulan hayat. Şu an benim yorgun yorgun bağırma paketim açıldı. Yorgun yorgun bir bağırma paketim açıldı şu an. Ula hayat, yordun bizi hayat. Spider beni deviren hayat, size ne yapmaz hayat. Yoruldum ya. Vallahi çok yorgunum ya. Gerçekten ya. Bayağı yorgunum ya. Bu ne amına Spiderman? Demin bir motorla foto çekildim abi. Fotoğraf geldi ekrana. Normalde motora biniyordum. Motoru düşürdüm abi. Çok ağır geldi, kaldıramadım da ya. Ben motorun o kadar ağır bir şey olacağını düşünmüyordum. O abinin motoru bu arada büyük ihtimalle pahalı bir şey bu arada. Allah'tan bir şey demedi ha. Geri <laughs> kaldırdık motoru, bir şey olmamış motora. Abi ben kendim yolda yürüyemiyorum ki bana motor veriyorsunuz usta. Hani motora bin dedi, çekeyim falan dedi de. Abi yani dengesiz bir yerdeyiz zaten, kumluk arazi gösteremiyorum da. Öyle ufak bir kazamız da oldu da. Çok yorgunum ya, ben eve gitmek istiyorum artık ya. Yani yürü yürü yol bitmiyor. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Buralar biraz sessiz gibi ama bilmiyorum. O tarafta hiç ışık da yok zaten. Bizim o tarafta daha sessiz bir şekilde eve gidebilirim diye düşünüyorum. Bugün yani çok bir şey yapmadım ama genel bir yorgunluğum var ya. Bilmiyorum. Ha! Çekilelim. <laughs> Bak bir de buradan çekiyor.
Düz bak, yan bakma Çançin.
<laughs> Bak bir de ben alayım şapkayı abi.
Düz baksana görüyor musun? Çançin nereye bakacağını şaşırdı.
<laughs>
Şaşırıyor. <laughs>
Hadi bakayım. Tamam abi, bak, kusura bakma abi.
Çançin çon diye yaz ama.
Çançin çon abi falan bir şeyler dedi. Ben anlamadım oğlum, ünlü müymüş? Çançin çon amca mıymış? Ona da bakacağız eve gidince, bakayım da bulabileceğimi sanmıyorum. Çançin çon ne anasını satayım. Ya biraz daha sakin yerlere geldik. İnşallah geldik sakin yerlere. Çok yoruldum ben ya. Vallahi birazdan yani yapıştıracağım kendimi yere. Ben uzun zamandır bu kadar yorulmuyordum ya. O kadar mısır sattım, şey yaptım. Genel bir yorgunluk var benim üzerimde. Ya ben Geceleri 12'de uyuyordum. 12-1 falan yani böyle çok geç uyumuyordum. En geç 2'de uyuyordum. Bir bu son günlerde birazcık 2'yi geçerekten 3'e 4'e kayaraktan uyumaya başladım. Şaftım kaydı yani. Çok uyku düzenim şey oldu, yorgun oluyorum. Sabahları uykum geliyor. Sabah uyumayı da hiç sevmem zaten anasını satayım. Kitap falan okumak istiyorum sabahları, yararlı bir şey yapmak istiyorum. Sabah uyuyunca depresyona giriyorum. O yüzden geceleri uyuyup işte sabahları uykumun gelmesini
Çek çek bizi çek.
o yüzden işte ne? O yüzden geceleri düzgünce uyuyup sabahları uykumun gelmemesini istiyorum ki sabah aktif olayım, bir şeyler yapayım. Neyse yani sonuç olarak benim bu uyku düzensizliğim şu an bana uyku ve yorgunluk vermekte diye düşünüyorum. Çok yorgun hissediyorum. Kilo da almışım bu arada burada. Yedik birazcık. Hani tartılara küser olduk. Ya buradaki tartı da şey anasını satayım. Ne buradaki tartı? Çok ince ölçüyor ya. Hani üstündeki bir tane kumaşa kadar, en ince şeyine kadar ölçüyor tartı ve bayağı moralimi bozan bir tartı. Çok yani ya ben bu arada kilolu değilim arkadaşlar bak. Bak böyle bir kilolu adam yok yani bak uzunum şeyim. Hani kalıplı duruyorum. Böyle kilolu bir adam yok şimdi. Ben kilolu bir adam değilim. Ama orada yazan sayı yazmasın yani gene de. Yani yazmasın. <laughs> Ya işte spor ne? Spor böyle işte yürüyüş falan yaparız. Yapıyorum. Böyle yürüyorum. Normal yürüyorum işte dedim zaten kostümsüz arada çıkıp yürüyorum. Ya kolay kilo da veremiyorum. Önceden şeydim ben ortaokuldayken falan. Dal gibiydim. Ortaokul, ilkokul, lise falan bayağı daldım yani. Ve boyum da var. Doya doya bitmez bu var. <laughs> Abi. Çekilelim. Ya işte ne anası çok önemli bir şey anlatıyormuşum gibi bölünüp bölünüp bir daha aynı şeyi anlatıyorum. Sanki hepiniz 80 milyon insan sanki benim <laughs> kilomu dinlemeye toplanmış da. Ya oğlum ne anlatayım size, nasıl bir konu bulayım işte bu ya. Dümenden konuş da konuşuyoruz, anlatıyoruz. Eve geldik bu arada abi, yavaştan da eve geldik. Oh be. Hani güzel vlog oldu ya. Sohbetimde bu kez yani gene bir şeyler anlattım. Ya oğlum şimdi bu yayın olsa size sorarım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz değil mi? Yayın açamıyorum. Niye açamıyorum yayın? Düzgün bir internet şeyi lazım bunun için. Yani 40 GB'lık falan bir internet paketi, bir şey, düzgün bir şey lazım. Hiç öyle bir şey de ayarlayamadım. Ayarlasam da yapabilir miydim yayın bilmiyorum. Yani yayın olsa yazardınız, konuşurduk, sohbet ederdik. Şimdi ben burada tek başıma kendim anlatıyorum. Bir şey anlatmam lazım. Bu kameranın karşısındayım. Kendi hayatımdan bir şeyler anlatıyorum yani şimdi. Size her dakika çizgi roman şey falan da anlatamam. Çizgi roman videosu gelecek abi. Yeni çizgi roman videosu da çektim. Bunu ondan önce atarım muhtemelen. Upload hızı gene bir düştü. Lanet olsun. Hani bir hızlanma görmüştüm. Bir son birkaç günde hızlanma görmüştüm upload'da. Gene upload hızımız yavaşladı.
Anasını satayım gene 3. 4. günde haftanın gene video atıyorum. O da mükemmel abi. Hani bak bu can sıkıyor. Hani ben bazı böyle küçük kanallardan da rekabet içerisinde hissediyorum kendimi. 1K aboneli kanallarla falan. Hani çünkü bazılarıyla aynı anda başladım ben bu işe. Ama adamlar almış başını gidiyor. Niye? YouTube öneriyor. Niye? Adamın upload hızı var büyük ihtimalle. Atıyor videosunu, şey yapıyor. Bu arada ben çoğundan da daha çok video atıyorum ama yani algoritma çok da öne çıkartmıyor. Çabalıyoruz ya işte 200-300 yavaş yavaş ne izlenirse ya. Hani izlenme için burada değiliz tekrardan da keşke <laughs> izlensek de ama yani güzel olur ya. Ben biraz fame de olmak istiyorum yani oğlum, burada uğraşıyorum yani. Bak bunun para kazanmıyorum bak zaten YouTube para yok şu an. Para için yapmıyorsun. Bunu ne için yapıyorsun? İzlenme olsun. Fame kasayım. Bir şeyler olsun. Hani bunun benim gerçek hayatıma da bir etkisi olmayacak yani. Bu sadece Dertli Spidey'nin ünü yani. Maskenin arkasındaki adama çok da bir <laughs> faydası yok yani burada olan şeylerin. Burada yapılan şeyler en fazla bu maskenin arkasındaki adamı ne yapar? Mutlu eder abi görünce. Ha işte benim bir kişiliğim sevilmiş, benimsenmişler. Videom beğenilmişler. O şekilde. Bugün bayağı da boş boğazlık ettik. Şimdi orada bir tane abla vardı. Beni sürekli görüyor der çıktığımda. Eğer orada varsa o gene. Onunla bir foto çekelim. Yoksa evimize dönelim. Evimize dönmeyi çok istiyorum. Çok yoruldum. Bu arada fark ettiyseniz birazcık bıyık uzattım. Bıyık sakal uzatacağım. Ya siz benim bıyığımı sakalımı nereden? Gerçi bazen bıyıklı gözüküyorum şeylerde. Videolarda. Şimdi şurada abla vardı ama.
Taşı getirdik abi eve bakın. İlk defa biri bir şey verdi bu işi yaparken. Bu şekilde abi vlogu da bu şekilde kapattık. Muhtemelen gerçekten yazın son vlog buydu. Çıkmam abi herhalde bir daha. Bu şekilde.